Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber matematik dersinde alan hesaplamalarını işliyoruz. Hemen vakit kaybetmeden başlayacağım ama öncelikle söylüyorum, eğer çevre videosunu izlemediyseniz ilk önce onu izleyin. O otursun, ondan sonra buna geçin çünkü bir tık karışabilir. Karıştırmamak için elimizden geleni yapacağız. Şimdi çocuklar, biz çevre videolarında hatırlarsanız şöyle şeklimizi veriyordu. Şu çevreleri sayıyorduk. Şimdiki bu videolarımızda artık alan videolarında bu şeklin alanına bakacağız. Yani tek şuradaki çevresine değil, içini de sayacağız. Tamamen bunun kapladığı alan demek. Yani mesela benim elimde şöyle bir bardağım var. Benim bu bardağımın şöyle kapladığı alan neresidir? Bakın, ıslak olmasın. Şöyle mesela indiriyorum. Nedir? Mesela kapladığı alan neresi? Şu kağıtta gördüğünüz alan komple bu bardağımın kapladığı yer alan burası. O zaman kaldırıyorum. Ben bunun alanını hesaplarken nasıl hesaplıyorum? İşte içiyle beraber hesaplıyorum. Ya da mesela başka ne olabilir? Mesela şu gözlüğümün kapladığı alan. Şöyle koyuyorum. Bakın kapladığı alan ne kadar? Komple şöyle şurası, şu içini de hesaplamam lazım. Çünkü orayı da kaplıyor değil mi? İşte bundan dolayı biz de artık ne yapacağız? Biz sadece çevre dediğimiz zaman şu kenarı alıyorduk. Kenarları topluyorduk. Alan dediği zaman biz şu içleri de toplayacağız. Şimdi mesela bize şu şeklin alanını sormuş. Nasıl bulacağız öğretmenim? Gideceğiz, içinde kaç tane böyle birim varsa onları sayacağız. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O zaman bunun içi kaç tane kare var? 24 tane birim kare var. Çevre videolarında öğrenmiştik. Bu şekillerimizin içerisinde birer tane böyle kareler vardı. Biz bu karelerin her birine birim kare diyorduk. İşte bu birim kareler toplamda kaç tane birim kare varsa bu şeklin alanı 24 birim karedir diyoruz. Sonra şu şekli gelin sayalım sizinle. Çok basit değil mi? İçindeki kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 birim kare. Bu kadar. Şöyle işaretleme yaparsanız daha çabuk olacak. Şimdi öğretmenim onu anladık ama şurada bir şeklimiz var. Gelin buna bir bakalım. Şimdi bunda şöyle yarım birim kareler var. Ben bunları nasıl sayacağım? Şöyle bir not düşeceğim şuraya. 2 yarım, 1 tam birim kare yapar. O zaman ne yapacağım? Şöyle iki tane yarıdan kesilmiş birim kareyi bir tane sayacağım. Tamam mı? O zaman bir o yapar. İki tane kesilmiş yine 2. Şunlar da kesilmiş yine 3. 3 bunlar yaptı mı? 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. O zaman bunun alanı neymiş? 9 birim kare. Ne yapıyoruz? Bakın tek yapmamız gereken şeklin içindeki kareleri saymak. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bunları akıllı defterinizin matematik kısmında alan ölçme sayfalarından çizdim ben kendim. Devam ediyorum. Yine şurada yarımlı yarımlı olanlar var. Gelin ilk önce onları sayalım. Şöyle 2 yarım 1 yapar. 2 yarım 1 yapar 2. 2 yarım 1 yapar 3. 2 yarım 1 yapar 4. Şimdi tümleri sayıyorum. 4'tü. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 birim kare. Devam ediyorum şu alttan. Bakın çok değişik şekiller ortaya çıkıyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane tam var. 1, 2, bir tam daha yaptı. 1, 2, bir tam daha yaptı. 2 tam, 16 da burada vardı. O zaman kaç yaptı? 18 birim kare yaptı. Şimdi şunu sayıyorum. İlk önce yarımları sayalım, kafamız karışmasın. Şöyle iki tane yarımım var. O zaman nedir? Bir tane buradan gelir. Şimdi tamları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir tane de yarımım, iki tane yarımım vardı. 17 yapar birim kare. Şimdi şunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim kare. Devam ediyorum. Şimdi öğretmenim ben her zaman şunda gördüğüm gibi oturup tek tek sayacağım mı? Hayır. Bazı şekiller var ki biz onları kısa yoldan alanını bulacağız. Nelerin? Dikdörtgen ve karenin alanını bulmak için kesişen iki kenar uzunluğu birbiriyle çarpılır.
Sonuç şeklin alanına verir. Mesela şurada bir tane alan kare görüyorum. Nereden biliyorum kare olduğunu? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. O zaman ben buna ne diyorum? Dört tarafı birbirine, dört kenar uzunluğu birbirine eşse böyle şekillere biz ne diyorduk? Kare diyorduk. Bir de şurada neyim var benim? Dikdörtgenim var. Bunu nereden biliyorum? İki kenar uzun, iki kenar kısa. Karşılıklı kenarlar birbirine eşse eğer buna da ne diyorduk? Dikdörtgen diyorduk. Peki öğretmenim buraya kadar bir sıkıntı yok. Ben bunların kısa yoldan alanlarını nasıl bulacağım? Hemen başlıyoruz. <clears throat> Bize yukarıda ne demişti? Dikdörtgen ve karenin alanını bulurken kesişen iki kenar uzunluğunu, yani kesişen ne demek? Böyle bir noktalarında kesişen, yani böyle kesişen, şu kesiştikleri nokta oluyor ya, köşe. Yani bir ortak köşeye sahip olan iki kenarı, şöyle iki kenarı çarparsan sana o yerin alanını veriyormuş. Şimdi ne demek bu? Mesela şu kenar ve şu kenarın birbirlerine kesişen noktaları var. Neresi? Bu köşeleri bunların kesişiyor. O zaman nedir öğretmenim? Ben burayla buranın birimini çarptığım zaman bu karenin alanını bulurum. 5 ile 5'i çarptım. Kaç buldum? 25 birim kare. İnanmıyorum öğretmenim sana. Bir de sayalım. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. O zaman neymiş? Aslında bizim yaptığımız bu kolay yönden yapılış. Yani tek tek sayabilirsin ama sana her zaman böyle 5'e 5 vermeyecek kareyi. Mesela 20'ye 20 verecek. 20 ile 20'yi çarparsan 400 birim kare yapar. Sen 400 tane sayana kadar adam 10. soruya geçer. Mübarek. Ondan dolayı ne yapacağız? Kısa yönden yapılışları bileceğiz. Şimdi bir de burada dikdörtgenim var. Dikdörtgende de aynı mantık. Şu kenarla şu kenarın ortak birleşen bir köşesi var. Yani bunlar kesişiyor demek. O zaman ben bu kenarla bu kenarı çarptığım zaman dikdörtgende nedir? Yine bu dikdörtgenin alanını bulabilirim. Bu taraf kaçmış? Kenarı 3 birim. Bu taraf 7 birim. 7 kere 3 21 birim kare. Peki öğretmenim bir bunun sağlamasını yapabilir miyiz? Yapalım, bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. O zaman kaç bulduk? 21. O zaman doğru cevap. Kare ve dikdörtgenin alanını bulurken ne yapıyoruz? Kesişen iki kenarı al, çarp. Sana karenin veya dikdörtgenin ne yapacak? Kısa yönden Alanını hemen verecek. Hemen istersen bunlarla ilgili bir alıştırma yapalım. Şimdi burada benim bir adet neyim var? Karem var. Benim burası 3 birimse burası da 3, burası da 3, burası da 3 birim. Peki öğretmenim karede ne yapıyordum? Kesişen iki kenarın uzunluk ölçülerini al ve çarparak alanını bul. 3 kere 3 9. 9 birim karedir bunun alanı. Devam ediyorum. Bir adet dikdörtgenim var. Ben dikdörtgende ne yapıyordum öğretmenim? Dikdörtgende kesişen iki kenarın, bak kesişiyorlar, bir ortak noktada buluşuyorlar. Uzunluk ölçülerini al, birbirleriyle çarp, sana neyi versin? O şeklin alanını versin. Sana her zaman içinde kare vermek zorunda değil. Ondan dolayı sen şu kenardaki sayılara takıl lütfen. Devam ediyorum. Yine burada bir adet dikdörtgenim var. 3 birim 2 birim. Şöyle bu benim eğer bir dikdörtgense nedir? Karşılıklı kenarları eşti. Kesişen iki kenara alıyorum. Kesişiyorlar mı? Kesişiyorlar. 3, 2 alıyorum. Ne yapıyorum? 3 kere 2 6 birim kare. Devam ediyorum alttan. Yine bir adet dikdörtgen. İki kenarını alıyorum. Kesiştikleri nokta var. Ne yapıyorum? 2 ile 4'ü çarpıyorum. Pardon. Şöyle 2 kere 4 8 birim kare. Devam ediyorum. Bir adet karem var. Burası 4 ise burası da 4, burası da 4, burası da 4'tür. O zaman ne yapıyorum? Karede kesişen iki kenarımı alıyorum. Ölçülerini 4 çarpı 4'ten 16 birim karedir bu şeklimin alanı diyorum ve devam ediyorum. Şimdi yine bir dikdörtgenim var. 2 birim 6 birim. Bu kenarlar kesişiyorlar mı? Evet öğretmenim, ortak noktaları var. O zaman ne yapıyorum? 2 kere 6 12 birim karedir bu şeklin alanı diyorum. Şimdi evet, süremiz daha varmış. O zaman devam ediyorum. Konuyu anladıysak akıllı defterimizdeki kısmı ben size koparttım. Şöyle hem bir tekrar olsun hem de buradaki şekilleri ve devamında yine dikdörtgen ve karenin alanını bulma var. Bunları sizinle beraber yapalım istiyorum. Şöyle kameramı ayarlayayım. Tamam, güzel. Şimdi ilk önce şuradaki kısmı bir okuyalım. Ne diyor bizde buradaki kısımda? Alan hesaplamaları yapılırken alanı ölçülecek bölge dikdörtgen ya da kare şeklinde değilse ölçüm yapılacak yer birim karelere bölünerek ölçüm yapılır. Birim kareler dedi şunun içindeki her bir kareden bahsediyor. Şeklin içindeki birim kareler sayılır. Şeklimiz kare veya dikdörtgen değilse şeklin içindeki kareleri say.
Eğer yarım birim kareler varsa, şu köşede hani şu yarım yarım olanlar var ya, aslında bunun mantığı şu. Senin şöyle bir tane karen var. Şekilde yanlışlıkla şöyle üzerinden geçirmiş. O zaman sen bunu yarım alacaksın. Eğer yarım birim karelerin varsa iki yarım kare bir birim kare olarak hesaplanır demiş bize. Şimdi mesela şu şekli bize saymış, buraya yazmış. Ben hemen alttaki etkinlikten şöyle devam edeceğim size. Başlayalım isterseniz. İlk önce yarımları sayıyorduk sanırım sizinle. Kalem biraz kalın olacak. Evet, şöyle isterseniz ilk önce yarımları sayalım. Farklı bir renkle de sayabiliriz. Belirgin olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane yarım birim karem var. 10 tane yarım birim karem. Yarımları birleştirdiğim zaman 2 tanesi 1 yapıyorsa 10 tanesi de 5 birim kare yapar. 5 tane buradan geldi. Artı. Şimdi tam olanları sayacağım. Evet. Şimdi tam olanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 45 de buradan geldi. Toplamda kaç tane oldu? 45, 5 daha 50 birim kare oldu. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Kalemim biraz tükenmiş. Devam edelim. Bir sonraki şeklimle devam ediyorum. Ne diyordu bana şeyde? Yukarıda kuralda eğer benim şeklim kare veya dikdörtgen değilse herhangi bir kural uygulamadan içindeki birim kareleri say diyordu. Şimdi bu sefer de ilk önce tam olanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Şimdi yarımları sayıyoruz. 39 buradan geldi. Artı 1, 2. 1 buradan geldi. 1, 2. 1 de buradan geldi. 1, 2. 1 de buradan geldi. 1, 2, 3. 3 tane de buradan gelirse toplamda kaç tane yapar? Topluyorum. 42 birim kare yapar bu şeklimin alanı. Devam ediyorum. Arkasına geçmiyor güzel. Şu şeklimden devam ediyorum. Önce tamlarımı sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle altına şunları koysam.
Evet. Tamam. Görünüyorsa evet. Devam ediyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane tamım var. Artı şöyle 1, 2 birleştirdim, bir tam yaptı. Birleştirdim, bir tam yaptı. Şöyle yan tarafla birleştirdim, bir tam yaptı. 1, 2, bir tam yaptı. 1, 2, bir tam yaptı. Kaç tane tamam oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de buradan tam geldi. Toplamda ne geldi? 25 birim kare geldi. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Başka kaldı mı? Tam kalmadı. 38 artı. Biraz dikkatli olun sadece. Şöyle 2 yarım bir tam yapar. 2 yarım bir tam yapar. Şöyle 2 yarım bir tam yapar. Şöyle 2 yarım bir tam yapar. 2 yarım bir tam yapar. Şimdi birlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 38, 5 daha 43 birim kare yapar. Alttaki şekillerimle devam etmek istiyorum ama sürem kısıtlı. Bunları lütfen kendin yap ve bana atarsın. Şimdi bir de dikdörtgen ve kareden devam etmek istiyorum. Dikdörtgen ve karenin alanını bulma demiş. Dikdörtgen ve karenin alanını bulmak için kesişen iki kenar uzunluğu birbiriyle çarpılır. Sonuçlar şeklin alanını verir. Şimdi kesişen iki kenar bakın 2, 2 çarpmış 4 birim kare. Kesişen iki kare. Bu nedir? Dikdörtgen. 4, 2. 4 ile 2'yi çarpmış 8 birim kare. Biz de aynı bunun gibi devam edeceğiz. Şimdi burada bizim neyimiz var? Karemiz var. Kare varsa kesişen iki kenar. Bu kare olduğuna göre burası 3, burası da 3, burası da 3, burası da 3. O zaman ne yapacaksın? Kesişen iki kenar 3 kere 3. Aslında bunu direkt yazabiliriz, artık buraya sığmayacak. 9 birim kare diyorum. Devam ediyorum. Bir dikdörtgen kesişen iki kenar. Ortak noktaları var. Biri 6, biri 3. 6 kere 3, 18 birim kare. Devam ediyorum. Yine bir dikdörtgen. Nedir? Kesişen iki kenar. Biri 3, biri 2. 3 kere 2, 6 birim kare. Yine bir adet altta dikdörtgenim var. Kesişen iki kenar. Ortak noktaları var. 4, 7. 7 kere 4, 28 birim kare.
Yine bir adet dikdörtgen, kesişen iki kenar 3 ve 4 ortak noktaları var. 3 kere 4 12 birim kare. Devam ediyorum. Bu bir kare. Kesişen iki nokta kare olduğuna göre 4 ise burası da 4. Ortak noktaları var. 4 kere 4 16 birim kare. Devam ediyorum. Kesişen iki nokta ortak noktaları var. 9 kere 3 27 birim kare. Devam ediyorum. Kesişen 2 nokta 3 5 bir dikdörtgen 3 kere 5 15 birim kare. Karede olsa dikdörtgende olsa kesişen iki noktamı alıyorum ve birbiriyle ölçüleri ne yapıyorum? Çarpıyorum. Yapman gereken tek şey bu. Eğer kare veya dikdörtgen değilse içindeki birim kareleri say. Ama eğer kare veya dikdörtgen olduğunu belirtiyorsa kesişen iki kenara al, birbiriyle çarp. Eğer anlamadığım bir nokta varsa lütfen bana yazmayı unutma. Kendine çok çok dikkat et ve akıllı defterindeki sayfa 129'da 130'u yapıp bana resmini çekip bir atmayı unutma. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.